Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eylül ve bu videoda arkadaşlar e, Adopt Me'de yine bir evleri puanlama sevdama devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda şu evleri puanlayacağız, bu evleri puanlayacağız falan diyeceğim. Evet, başlıyoruz. Ha bu arada e, şey diyecektim, yılbaşınız kutlu olsun ve arkadaşlar Adopt Me'ye çok güzel bir güncelleme gelmiş. Bilmiyorum zaten var mıydı ama kar yağıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere kar yağıyor ve dağlar var. Sanırım dağlar gerçekten eskiden de vardı ama hani dağlar artık daha çok böyle bana böyle gözüme çarpıyor. Yani bilmiyorum nasıl oluyor ama şunu bir alalım. Ay, çok şey <laughs> çok proyum. Evet, şimdi bu yeni gelen bir ev sanırım. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. <laughs> Neden böyle bir ev getirdin ki? Ama güzel yani. Güzel tasarlanmış. Neyse. Ben ilk önce şu evden başlamak istiyorum puanlamaya. Puanlamalarımız ondan, pardon sıfırdan ona kadar gidecek. Ve neden, ne için, neden ne kadar kırdığımı da anlatacağım. Şimdi. Çok güzel ev. Yani ilk baştaki bir saniye. Bulut'a hoş geldiniz mi? Ha, otel yapmış. <gasps> Çok güzel olmuş. Ben buna yani en az ne kadar veririm? En az bir dokuz veririm. Neyse başlayalım. Diyor ki birinci kat kafe, ikinci kat spa, üçüncü kat e, şeyler için, hayvanlar için anaokulu. Çok özür dilerim. Çok güzel yapmış arkadaşlar. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Hadi bakalım. E, beşinci katta benim odam diyor. Tamam. Önce birinci kat olan kafeye gidelim. Arkadaşlar çok güzel. Ödeme yeri bile var. Şunlara bakın. Çok güzel ya. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Ben de istiyorum böyle yer. Baksanıza. Çok hoşuma gitti bu arada. Ben bütün videoyu bunu överek geçirebilirim. Burada ödeyin diyor. Tamam, ödeyelim. Hiçbir şey öde- e, ne kadar ver? <laughs> Benim de çok param yok ama. Olduğunu vereceğim be. Olduğunu vereceğim. elli al. Çok güzel ya. Çok beğendim. Bir daha elli de verebiliyoruz. Ama çok hoşuma gitti ya burası. İki e, şey dolar mı diyeyim artık. Şey diyor. Burada öde diyor. İşte burası da pet odası diyor. Pet odasında ne var? Ha, yiyip içirme yeri var. Tamam. Sonra mutfağa gidelim. Bakalım mutfakta neler var. Mutfak da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir bakayım şuralara. Burası da eh işte buraya çok uğraşmamış ama çok hoşuma gitti gerçekten ya. Yani gerçekten neden puan kıracağım bilmiyorum. Neyse şimdi kafeyi şöyle bir... Kafeye ne kadar veririz? Kafeye en az böyle bir beş... Aa, beni evinden attı. İnanamıyorum. Halbuki ben sana elli şey para vermiştim. Püh, yazıklar olsun.
Bu ne ya? Oha. Ben sana ne vereyim? Ne vereyim istersin yavrum? Sana bunu vereyim. Ya ama ya ama ya. Ha, bunu vereyim. Ya! İlk sen yap. Aman boş ver. Arkadaşlar şurada bir tane ev gördüm. Sanırım o e, milyoner evi mi bilmiyorum ama yeni bir ev olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi ona giriş yapacağız ama ben öbür evi gerçekten çok sevmiştim. Çok hoşuma gitmişti ama niye kilitledi anlamadım. Evet. Şöyle bir bakalım. Merhaba, evine girdim ama inşallah kilitlemezsin. Evin tasarımı güzel ama eve hiçbir şey koymamış yani. Sırf görünümü yüzünden. Aa, burası güzel. Tamam. Burayı beğendim. Burası çok estetik durmuş. Bu yüzden çok beğendim arkadaşlar burayı. Şurayı da çok beğendim. Burası da çok estetik ve bambu var. Bambu olan her yer mükemmeldir <laughs> arkadaşlar. Böyle oturup böyle çok tatlı tatlı hayatını yaşarsın yani. Bence çok güzel bir yer. Çok beğendim ama buraya da sadece bebekler ve petler kullanabiliyor. Bakalım şura. <gasps> Çok güzel. Çok beğendim ben burayı ama ilk katlarını biraz bozmuş. Ama çok güzel arkadaşlar. Şurada oturup makyaj yaptığınızı düşünsenize ya da ders çalıştığınızı yani orada orayı benim odam olarak koysunlar. Ben asla orada yani ders yapmamazlık etmem yani. Ama çok güzel gerçekten. Çok güzel ama keşke böyle daha fazla böyle şuralara falan da eşya koysaydın arkadaşım benim. Ee, şuraya da bir gidelim. Bakalım bu tarafta neler varmış. Bu tarafta mutfak yapmış arkadaşımız, gene estetik bir mutfak yapmış ama çok estetik gibi gelmedi bana. Neyse bir şey olmaz. Çok tatlı gene yani. Ben çok beğendim. Yani şuradan bayağı donut alacağız. <laughs> Ve şuradan da şöyle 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 bırak. Çok beğendim arkadaşlar ama ben bu eve kaç veriyorum? Ödeme yeri falan var mı? Yok mu ödeme yeri? Hmm, yok sanırım. Olsun, ben sana e, şey veriyorum. E, altı yok beş veriyorum. Yok dört veriyorum. beş veriyorum. beş verdim sana. Şimdi gidiyorum. <laughs> Sanki benim puanlamamı bekliyormuş gibi böyle şey yapıyor. Öyle bekliyor böyle. Heyecanlı heyecanlı. Evet, şimdi hangi eve girsek? Şu evden çok umudum var aslında, biliyor musunuz? Şu eve bir giriş yapmak <laughs> istiyorum. Hani böyle içi çok güzelmiş gibi bir içinde bir his vardı ama yokmuş, tamam. Yok öyle bir şey, unutun onu falan. <laughs> Unutun. Evet.
Evet, şimdi arkadaşlar nereye gitsek nereye gitsek hiç bilemiyorum. Şuradaki, e, şuraya gitmek istiyorum. Ondan sonra şuraya gidip videoyu kapatırız herhalde. Bilemiyorum. Belki tek buraya gezip. Çünkü buralar çok uzun ve büyük bir ev oluyor. Aa, kapı kapalı. Ya o kadar bembeyaz ışık vermişsiniz. Kapı kapalı diyorsunuz ya. Ama neyse, oraya giremedik gene. Şuraya girelim o zaman. Artık burası da mı kilitli? Ha, açık tamam. İnsanlar kapısını kilitlemeyi unutuyor bazen. Ve evet. <laughs> Şimdi unutmadı ben gelince. E, tamam. E, kimse beni kabul etmiyor olabilir ama belki şurası kabul eder yani. Evini belki terk etmiştir falan. Kabul etmene sevindim ama ya, e, buralar kendi kendine mi? Yok sanmıyorum. Ya sanıyorum öyle diye düşünüyorum ama. Hmm, güzel ya. Fena değil aslında ama hani nasıl anlatsam böyle ısınamadım. Çünkü hiçbir şey yok. Yani ısınamamam için gerçekten önemli bir sebep var. Yani hiçbir şey birbirine uymuyor ve artık beni kabul edin. Neyse şuraya girelim bari. Öbür evin bir tür değişiği. Evet. Burası daha çok şey gibi, ada gibi bir şey mi yapmaya çalıştın? Çünkü başaramadın. Başaramamışsın yani. Neyse şuradan şöyle gidelim bakalım. Evet, ada gibi bir şey yapmış ama yani çok ben beğenemedim ya. Bilmiyorum, böyle, böyle her yer bembeyaz, deli hastanesi gibi. Ay ay. Hiç beğenmedim. Yani beğendim. Eşyaları koyma düzen. Bir atmayın, atmayın. Allah'ım delireceğim şimdi. Biri evine girdi diye uyarı mı veriyor arkadaşlar? İyi misiniz ya? Neyse şuradaki eve girelim de ondan sonra. Aa, şuraya da girebiliriz. Benim en son oynadığımdaki evim bu ağaç eviydi arkadaşlar. Evet. Şöyle bir gidelim şöyle. Evet. Aa, burası ayırmış burayı. Ben o zaman şunları görünmeden şöyle gerçekten çok tatlı. Ama muhtemelen gene şey yapacak. Evet, tahmin etmiştim. Buraya saklanabiliyoruz mu ya? Buraya saklandım ben. Saklandım, beni görmüyorsunuz şu an. Beni yakalayamazsınız, ben saklandım. Ben saklandım, beni yakalayamazsınız. İlgilendirmiyor beni. Dur bakayım. <laughs> Hala beni bulamadılar arkadaşlar. Neyse ben şu taraflarda bir puanlama yapayım. <sighs> Arkadaşlar şimdi bu lam, yani burayı çok beğenemedim aslında ya. Böyle hani burası güzel olmuş da nasıl anlatsam. Hani ben beğenemedim ya. Hani nasıl anlatsam bilemiyorum. Güzel olmamış sanki. Baksanıza ya, hiç güzel değil. Beğenmedim. Yani duvar falan koymuşsun tabii, eyvallah da yani. Hiç güzel olmamış ya. Hiç güzel olmamış. Ben gidiyorum. Bay bay. Hiç beğenmedim burayı. İki veriyorum. İki puanı da şeylerden verdim yani.
Şu duvarlardan falan verdim arkadaşlar. Ee, neyse. Ee, hiç fark ettirmeden şu an şey yapabildim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar şey demek istiyorum. Herkes odalarını kapatıp duruyor, evlerini pardon. Bu yüzden sinirlerim bozuluyor. Çünkü neden? Çünkü e, nasıl anlatsam, hani herkes kapatıyor ve ben doğru düzgün puanlayamıyorum bile. Belki bu son puanlama videosu bile olabilir. Çok çok kahroldum şu an ama evet olabilir. Çünkü gerçekten herkes bir anda evini kilitlemeye başlamış. Yani ben evinde ne yapabilirim ki? Hani dizi falan mı çekiyorsun yani? Evinde ne yapabilirim? Hani soyma yok yani. Soyma desen o da yok yani. O yüzden bence çok saçma olmuş. Neyse a, bir şey oldu. Heh, tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, zil butonuna basmayı, e, bir daha abone olmayı unutmayın. Çıkıp abone olun. Öyle kabul ediyor <laughs> falan demişim. Yok, öyle bir şey yok. Abone olduğun zaman kabul ediyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı da ne, ne kadar kötü hocam. Hadi bay bay.